Bu kurbağayı daha önce hiç gördünüz mü? Sinirli bir avokadoya benzetilen siyah yağmur kurbağası, üzgün ve keyifsiz duran surat ifadesiyle insanların sempatisini kazanıyor. Yetişkin yağmur kurbağaları 45 milimetre uzunluğa kadar büyüyebilir. Güney Afrika'ya özgü olan bu tür yaygın olarak Cape Town civarlarında yaşar. Bu yüzden Cape yağmur kurbağası olarak da bilinirler. Bu kurbağalar inzivaya çekilmeyi severler. Genellikle yağmurdan önce çıkarlar ve puslu veya nemli koşullarda da görülebilirler. Tehlike sezdiklerinde daha korkutucu görünmek için kendilerini şişirirler. Solucanlar ve küçük böceklerle beslenen bu kurbağalar, Cape Town'un topraklarının havalandırılması konusunda önemli rol oynarlar. Ancak kurbağa olduklarına bakmayın, yüzemezler. Hatta suya konulduklarında boğulma tehlikesi geçirirler.